Herkese merhabalar. Ben Emir. Bugün sizlere insanların farkında bile olmadan yaptığı magandalıklardan bahsedeceğim. Bu aslında Türk milletine has özellikler de diyebiliriz. Farkında olmadan aslında biraz biraz kültürleşmiş bu özellikler. İçimizde yer etmiş. Mesela bayağı bir örnek var. Hemen başlayayım. Sıkışık trafikte sanki ilerleyecekmiş gibi korna çalanlar var. Zaten siniri tepesinde olan insanları iyice çıldırtır ve tahrik eder. Sonra motosiklet veya Murat <laughs> marka araba ile gezerken egzozu çatlatanlar mı dersin? Mahir bir tabip edasıyla ona buna ilaç ve tedavi tavsiye edenleri mi dersin? Genellikle bir misafirliğe gidersin, iki öksürürsün hemen sana işte tabipmiş gibi ilaç verirler. <laughs> Bunlar bayağı yaygın aslında bizim toplumumuzda. Ayakkabılarını apartman boşluğunda, ortak yerlerde çıkarılır. Özellikle bunu çok fazla nüfuslu aileler yapar. Çöplerini kapının önüne koyar, akar kokar, kedi deşer. Bu da çok kötü bir özelliğimiz. Kaldırımda ya da binaların girişinde sigara içer, milleti duman altı eder. Buna bilmiyorum, pek bir şey diyemem. Neden diyemem? Çünkü aslında devletin koymuş olduğu bir kuraldır bu, açık alanlarda içmesi gerektiğini vurgulayan bir kural vardı malum, biliyoruz. Kapalı alanda sadece sigara içilmez ama bu da neticesinde bir magandalık olarak geçiyormuş Ekrem Buğra Ekinci literatüründe. Köpeklerini herkesin sevmesini ister. Sokakta tasmasını söker. Özellikle bu pitbull sahipleri bunu çok yapıyor. Gerçekten hiç iyi bir özelliğimiz değil. Yani korkutuyor ya insanı, gerçekten korkutuyor neticesinde. Hani <laughs> böyle garip bir tabir var. Hayvan gibi hayvan diye. Büyük, kocaman, birazcık da korkutucu bir hayvan. Yani bunun yapılması pek fazla uygun değil, etik değil. Sonra sokakta, parkta, balkonda mangal yakar. Bu da tabii rahatsız eder insanları. Parklarda çıtır çıtır çekirdek çitler. Buna bir şey diyemem. Tabii kişiden kişiye değişir bu yargı. Ama yere atıyorsa o çekirdek çöpünü gerçekten büyük bir ayıptır. Arabasını tek şeritte bırakıp mesela dükkandan alışveriş yapar. Ha, bu park sorunu, evet, özellikle İstanbul'da çok oluyor bu. Arabadan, taksiden, dolmuştan gidecekleri yerin tam önünde inmek ister. İki adım yürüyemez. Yol tıkanmış, insanları be-, insanlar beklemiş, pek fazla aldırmaz.
Ah, inanılmaz.
Bu genelde özel halk otobüslerinde olur. Hani, e, belediyenin olunca malum her yere ayrı ayrı duraklar dikiliyor. Durakların dışında durmuyorlar zaten otobüsler.
Düğünde, maçta veya asker uğurlamada hasta, bebek, çalışan düşünmeksizin kendisini hiç tanımayan insanların neşesine, acısına ortak etmek için sanki milletin umrunda gibi konvoy yapar. Dart dart korna çalar, yetmez düğünlerde silah ve fişek atar, ortalığı ateşe verir. Hatta bu kör kurşun olayı vardır. Havaya sıkarsın, yorgun kurşun gelir, bir baktın başka birisinin canını almış. Hayattan kopmasına sebebiyet vermiştir. Buna özellikle dikkat etmemiz lazım. Bu bir kesinlikle magandalıktır. Başka da aksi iddia edilemez zaten. Herkesi irşad etmek için camide vaazın sesini hoparlörle sokağa verir. Yetmez namazı ve tasbihatı hoparlöre verip sokaktan geleni geçeni veya etrafta oturanı rahatsız eder, dinden çıkacak hale getirir. Bu birazcık dinde zorlamaya girebilir. Doğru, Ekrem Buğra Bey bunda kesinlikle haklıdır. Dinden zorlamaya sebebiyet verir. Dinden soğumaya sebebiyet verir. Başka neler var? Asansörün kapısını açar, arkadaşı gelsin diye dakikalarca bekletir. Babası asansörde sigara yakar, çocuğu asansöre çişini yapar. Aa bak bu çok önemli, bizim Toki'deyken bunu yapan çok vardı. Asansörü hep kirletirlerdi. Arabasıyla giderken sesini sonuna kadar açtığı korkunç bir müziği herkese dinletir. Bu Hondacılar, Tofaşçıların <laughs> genel özelliğidir. Yapmazsanız çok müteşekkir oluruz. Nitekim yolda giderken işte kafası ağrıyan olur, telefonla konuşan olur. Bu onlara büyük bir saygısızlıktır. Başka umumi yerlerde alabildiğince yüksek sesle birbiriyle veya telefonla konuşur, hatta bağırır. Onun dışında argo veya küfür kelimeler de kullanır <laughs> genelde bu şahıslar. Yapmamasını önemli temenni ediyorum. Yapmamalarını daha doğrusu. Dünyanın her yerinde yayaların geçiş önceliği olmasına rağmen bunlar yaya geçidinde bile yayalara yol vermez. Bu bizim trafiğimizin de bir özelliği. Araç sürücülerimizin bir özelliği. Ama yavaş yavaş sanki bu yoldan dönüyoruz gibime geliyor. İnsanlara olan saygı bir tık artmış gibi ama tabii tek tük istisnalar var. Tek tük demeyelim de fazla var istisna. Başkasının park yerine veya garaj çıkışı önüne park eder. Bununla ilgili de bir anım var. Birinin park yerini işgal etmiştim. Sinyal vermişti. Evet, büyük bir magandalığım oldu bu belki de benim. Kötü bir özelliğimdi. O gün de kendime bayağı kızmıştım. Adam sinyal vermişti. İşte belli bir alana park edecekti. Sonra ben tak diye gasp ettim. Ben girdim oraya. O günden beri içimde halen bir derttir bu.
Buradan gerçi o şahıstan özür dilerim diyeceğim de belki hiç farkında bile değildir bunun. Ama büyük bir magandalık yapmıştım o gün. Halen içimde derttir. İnşallah hakkını helal eder bizlere. Trene, tayyareye, otobüse sırtında çantasıyla biner. Sağa sola bakarken çantasıyla oturanlara vurur. Bunu ben çok yapıyorum ama yani çantam sırtımda olur genelde. Bazen ağır olur. Mecburiyle sırtımızda taşı, taşır hale geliyoruz. Nitekim ağır olduğu için. Bu çok yaşanıyor, evet. Türkiye'de çok yaşanıyor bu. Yollara, kaldırımlara, çimenlere, köpekler, kediler ve kuşlar için artık yemekler döker. Bunlar için ayrı bir yer yapılması lazım. Bu biraz belediyenin işine giriyor. Aksi takdirde hem görüntü kirliliği oluyor hem de kirlilik oluyor ya. Çöp gibi sezdiriliyor aslında. Yağmurlu havalarda süratli gider, yayalara su sıçratarak kendisini tatmin eder. Başıma geldi, başıma çok geldi bu. Bu büyük bir ihmalkarlıktır, büyük bir saygısızlıktır. Özellikle kaldırımlara park edenler de büyük bir saygısızlık yapıyor. Bir kere hakka giriyor. Kaldırımlar niçin var? Yürümek için var. Park etmek için yok. Kapıları çarpmak. Bu da aynı hususta. Hmm. Başka başka Ekrem Buğra ikinci tam elli tane hadise yazmış buraya da hepsi okunmaz. Ama hepsi de doğru tespitlerdir, doğru saptamalardır. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu videomuzun konusunu da bir nevi hazırlamış oldu. Herkese iyi günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın.